Evet arkadaşlar, <laughs> bir daha başlıyoruz.
Kolları sıvıyoruz.
Ben sıvamıyorum. Ben misafirlikteyim. Genelde bir şey yapmıyorum.
Kanka daha üç saat geçmedi mi ya?
Ee, öncelikle
Geçti bu arada Şeyma, patatesi al soymaya başla abi.
ev çok soğuk.
Bunda mı kızartacağım?
Çünkü arkadaşımızın kombisi bozulmuş. Ama bu durum için çok üzgün.
Kanka sen
O yüzden biz onu anlayışla karşılıyoruz.
bir tık hızlı olmak için sen yağı yap, ben patatesi soyayım.
Ben sadece destek böyle bir şey yapıyormuş gibi yapıp şu şey <laughs> yapmıyorum.
Tamam, ee, okey. Hiçbir şey yapmayan o arkadaş.
Ya şey, ah, peki, ah, of çok yoruldum ya.
Ama ben buraya gelirken bilseydim yemin ederim gelmezdim ya.
Gelmez mi?
Tam iki saat, gerçekten iki saat
Ben de.
Şaka şaka.
sürdü. Tam Üsküdar'a iki saat sürmesine aşırı şaşkınım.
Bak Hümeyra'dan trip geliyor.
Dalga geçtiğimi, dalga geçtiğimi sanıyorlardı ama ben çok ciddiydim yani.
Ya ben böyle bir, bir buçuk saat falan sanıyordum ama bir yere geliyoruz diyor ki bundan sonra on beş dakika kaldı, yirmi dakika, kırk dakika, kırk dakika.
kırk dakika. kırk dakika.
Gerçekten
Fix yani bu.
Biraz sessiz arkadaşlar.
kırk dakika.
Üst komşularımız yatıyor da saygı.
Ama vlogda duymaları gerekiyor.
Kanka ses tonunu azaltırsan yine duyulur.
<laughs> Adım, adımı soyadımı ba- bağırayım, onlar da duysun, abone olsun. Bu hain, iki hain abone olmamış bana.
Ben
Bir ay önce attım videoyu.
Kanka harbi bir tık sessiz olur musun? Bir tık bağırıyorsun.
Buradaki tüm takipçilerime saygısızlık senin bu yaptığın. <laughs> Benim YouTube geleceğimi etkiliyorsun.
Arkadaşlar çok özür dilerim ama biz bir apartmanda oturuyoruz ve üst kattakileri de rahatsız etmek istemiyorum.
Nasıl yani? Müstakil değil mi?
Oh, hayır, henüz o aşamaya geçemedik arkadaşlar maalesef.
Ben ne diyecektim ya? Ha, en son, en son.
bütün vlogun içine ettim.
<laughs>
Kafana geliyor bak kavanoz.
Evet, biz böyle anlaşıyoruz. <laughs> Gerçek yüzümüz ortaya çıktı. Biz en son Üsküdar Kafe'de açmıştık videoyu sanırım. Şimdi de buradayız. Hani arada neler oldu? İki saat otobüse bindik. Bir şey olmadı. Yarın planımız şu şekilde. Bu plan gerçekleşecek mi merakla bekliyorum. Çünkü genelde böyle konuşulan genelde gerçekleşmiyor ama.
Eğer gerçekleşirse yarın vlogda görürsünüz arkadaşlar.
Wow. Evet, değil mi?
Evet.
Evet değil mi?
Gerçekleşirse görürsünüz.
Evet.
İzlemeye devam edin o zaman.
Abone olmayı da unutmayın lütfen. <laughs>
Evet arkadaşlar.
Bunlar gibi.
Sahur menüsü hazırlıyoruz bu arada.
Benim gibi olmayın.
Oraya geçiş yapalım. Bu arada gördüğünüz... Çık şuradan. Şu gördüğünüz dolaplar bize ait.
Çarpayım mı? Şeyler gözükmüyor. Dolaplar bize bak.
Ay.
<laughs> Magnetler.
Magnets, it's mine. It's my family. Yeah, you can continue.
Not not is your family. I think this is uh, all of them uh, your brothers.
My brother, <laughs> yeah.
Yeah, not just this yours, this yours, and this all.
No, this is mine, this is mine, and this is mine.
Oh, I'm sorry, I didn't see.
Yeah, and the others. Uh, also, I find this my, uh, my last Home.
Your last home?
Yeah, not this home. The before <laughs> home in the garden, toprak.
Okay, <laughs> I understand. <laughs> Neresi
<laughs> Toprak
Gordon.
burası be?
gömülmüş. Uh, I find this. It's Şanlıurfa Balıklı <laughs> magnets. Did you understand?
I don't understand that.
Kanka ben bunu e, bundan önceki oturduğumuz evin bahçesinde buldum.
Toprağında mı buldun? Ha, gerçekten.
Yani çok rastgele.
Ben de şey sandım hani benim ben Şanlıurfalıyım yani toprağa gömülü bir yerdeyim falan. <laughs> Benim hayal gücüm.
Evet, arkadaşın hayal gücüne hayran kaldım arkadaşlar. Gerçekten muhteşem bir hayal gücü.
Şu an Şanlıurfa'da hissediyoruz bu arada.
Bu arada bu arada I I have I have been Şanlıurfa, Eskişehir, Eskişehir, yeah.
Eskişehir,
Ne kadar ayıp. Shame on you. Ee, Bursa, Bursa, yeah. İzmir, I have been. Um, Georgia, Georgia.
Bali,
Uh, I haven't been Bali.
Mostar, Sarajevo.
I, I want to go Erzurum and I want to eat cağ kebap.
Oh, Kani.
Cağ, <laughs> not karnıyarık. I want to eat cağ kebap. And, and I have been uh, Şanlıurfa and I I I ate one one minute.
Okay, Georgia, Macedonia. Okay, sorry.
I ate I ate uh, içli köfte. It's really delicious.
Yeah, because it's like my culture.
<laughs> O kadar komik ki şu an.
O kadar
<laughs> O kadar, o kadar komik ki.
Evde ne bulduysak giydik arkadaşlar. Ya, evet bu arada kanka bu e, çok sıcak
Ama iyi ısıttı biliyor musunuz? İyi akıl etmişsiniz.
Ben.
tutuyor gerçekten.
Ben bunu eve götüreyim. Bu da burada çalışıyor işte. Gariban. Oy.
Ya vlog çekeceğiz diye bütün işi bana kilitliyorlar.
Ay. Ça ha.
Çanak. Çanak çömlek. Bu arkadaş Mersince konuşuyor. Anlaşamadığımız noktalar oluyor İstanbullu olarak.
Abi bir insan sürüklemeyi nasıl bilmez?
Bir şey söyledi mesela. Dedi ki onun yanında sürüklemek demedin ama sen.
Nasıl bilmez?
Ne dedi o?
Sürmek, sürmek.
Sürmek dedi.
Sürmek dedi.
Ha, sürmeyi nasıl bilmez abi?
Yanımda sürmek istemiyorum dedi. Ben ki neye sürmek istemiyorsun dedim.
Mesela, mesela diyelim ki
Kanka hadi şunları doğru yağ kızdırıyor. Bir yandan devam etsin. <laughs>
iki saat konuştu. Anlıyorsunuz arkadaşlar. Hep ben bu ilişkiyi sırtlanıyorum, üstleniyorum.
Sen ben muskayla mı böylesin?
Yeter. Ya.
Tutmamış.
Getir şunu.
Bence arkadaşlar bu videoyu direkt sahur hazırlık videosu diye atabilirim.
Evet bu arada bence de atabilirsin.
Hiç bölmeye, şey yapmaya falan gerek yok.
Ve kaos.
Biz buyuz abi, biz buyuz. <laughs> Olduğumuz gibi gerçek yüzümüzle görün bizi.
Kaos, kan, dehşet. Aynen öyle. Ay çay koyayım.
Çay mı?
Evet.
Ya zahmet olacak kanka çay hani.
Evet arkadaşlar.
Sen başla istersen.
<clears throat> Bu arada e, ben Nazmiye.
Bakalım adı. <laughs>
Heh. Evet, bundan vuracaklar da beni. Ben doğru olanı yaptım. İsmim Nazmiye. Soyadım Genç.
Gel. Ay su dökülüyordu.
E, Mersinliyim. Mersinliyim. Anlamışsınızdır şivemden.
Taliplerini beklemiyoruz çünkü zaten bir
Başı bağlı.
E, şu an yakana takıyorum.
talibimiz var.
Neyse.
Kime takıyorsun hayırdır?
Yaparım öyle çılgınlıklar bu arada.
Ee, taliplerinizi şu hanımefendiye ve bu bayan hanımefendiye iletebilirsiniz.
Bayan kadınısı, bayan
Sağ olun, sağ olun.
<laughs> Kadın bayanız.
kadınısına.
Karılar günü kutlu olsun karı bayanı. <laughs>
Hmm.
Gerçekten çok doğal bir video oluyor. <laughs>
<laughs> Aşırı doğal.
Evet bu arada. Bir tık fazla samimi oldu sanki ama neyse.
Fazla doğal. Evet yani fazla yakınlaştık. yirmi iki abone. Değerinizi bilin. Abone sayım artınca bu kadar samimi videolar gelmeyebilir.
Bu videolar silinecek, tamam mı, ona göre.
Silinmez ya, izlerse kalır. Ama sanmıyorum, izle, izlemiyorlar ki. İzleseler de abone olmuyorlar. Şey gibi bu, yüksek takipçili influencer tribine girdim.
Evet.
İzliyorsunuz ama neden beğenmiyorsunuz? Ben sizin için neler neler deniyorum.
Tamam. Boş yapma yeter.
Japonya'lara gidiyorum, sushi'ler deniyorum. Sırf sizin için.
Kanka.
Tamam. Arkadaşlar biz kendimiz...
Her sonra kullanmayalım.
Aa.
O.
Buz yapıyormuşuz kanka değil mi hepsini buz.
Merhaba arkadaşlar, ben Şeyma'yla. Şeyma'yla nereden tanışıyoruz? Okulun resim kulübü etkinliğinde tanıştık.
Ne? Kulüp etkinliği evet ama resim kulübü değil.
Evet, e, Şeyma...
Doğa, doğa kulübünde tanıştık biz.
Aynen. Çevre ve Doğa Kulübü var bizim okulumuzda. Orada tanıştık. Hepimiz çok çevreye duyarlı insanlarız. Mesela ben yeşil takmamdan anlayabilirsiniz.
Fıstık.
Ben, Şeyma, Naz, üçümüz ilk defa orada tek başımıza geldik. Tereddütlerimiz vardı. Acaba gelsek mi gelmesek mi falan diye tek başımıza olduğumuz için.
Doğru.
E sonra ben bu kadın bayanısına bir hello canım ne haber falan yaptım böyle.
Ben dedim ki bu ne diyor?
Aynen. Ondan sonra bana bir yapıştı. Yapış yapı yapış. <laughs> Bir daha ayrılmıyorum ki yani kendimden. Öyle. Sonra şu an benim evimdeyiz. Bizim fakirhanemiz burası.
Dolaplar arkamızda.
Çaydanlığımız. Evet.
<laughs>
Dolaplar. Ha ha ha.
Biz böyle anlaşıyoruz.
Dolaplar.
Naz'ın kafasından da hiçbir şey gözükmüyor. Koca kafa.
Bütün işleri ben yapayım.
Burada patates.
Ge- gelip yine bana sataşıyorlar ya.
Hayat böyledir işte.
Ay. Aynen. İşte böyle iş yapıyor gibi görünecek.
Çok çalışanı yapıyorlar işte.
Çok.
Neyse.
Ne yapacağım? Üstüne mi çıkacağım?
Yok abi, tepsi hazırlayacağım.
Ha.
Kanka yağın altını aç.
Evet, bu şekilde tanıştık. Çok korkuyorum bir şey kırılacak diye.
Hayır, sakin ol. Her şey kontrolüm altında.
Neyse dur, saçımı toplayayım işte.
Sakin ol. Sinirlerine hakim ol.
Sinirine.
A patı a patı a patı a patı a patı a patı a a a. Ay çok tatlı oldu.
İçimde kaçırma.
Aha aha. Kiss in the night. Come back, come back, come back, uh, uh, uh. Don't you want me, don't you baby?
Don't you baby, don't you.
Don't you don't you night? See tomorrow it's like a light.
Baby.
I don't know. Ah, patı, patı, ah, patı, patı, ah, patı, patı, ah, ah, ah.
Tebrik ederim, çok iyiydi. Doğaçlama bu arada, çalışmadık.
Evet.
Evet.
Ger- Gerçekten.
Koreografimiz.
Choreography.
Kore, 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 Kore şarkısı olduğu için koreografi dedim.
Kore, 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 Attım içine.
Ben görünmedim değil mi kanka? Orayı kırparsın.
Kanka videonun içinden sadece videoyu kırpabiliyorum da oradan bir kırpma özelliği sahip değilim. <laughs> Editör değilim, sadece CapCut kullanabiliyorum.
Ay doğru.
Yok yaşayayım mısın?
Evet doğru.
İyiyim.
Bu kız işte böyle kötü olsa da iyiyim der. <laughs> Hayat direniyorum acılarıma dünya.
Hayat gel şaşırt bugün beni.
Aklımdan geçenleri.
Aklımdan getir koy karşıma.
Buralarda. Aklım biraz sessiz.
Kalır mı buralardan?
Dur dur söylüyorum şimdi. Huzuru koklasam Ege'de. Ah hayır. Takmadı bize ama böyle bir video da var.
Birazcık iş yapsın o da ya. Takmasın bir zahmet. Sürekli iki saattir konuşuyor vlogda.
Ben ben olayı olayı yönetiyorum.
<laughs>
Bu arada ısındım.
Kanka kapat artık şunu.
Kanka bağırma. Cidden saat üç.
Onlar da sahura kalkmışlardır. Yeter de.
Bilemezsin kanka, saat üç. Dur bekle, ayarlayacağım.
Nerede?
En son atacağız. Yoksa güzel kızarmaz.
Ee, başka ne yapacaktık biz? Zeytin peynir. <laughs> Peynir de yok. Zeytin. <laughs> Çay.
Burayı kırp kanka, tamam mı? Ben misafirlerimi böyle ağırlamıyorum normalde. Yanlış anlaşılma olmasın.
Ama bizim için bu evin boş olması gayet okey. Biz üniversite okurken bunlar hala okuyor da ne
Vallahi yurtta bu kadar.
Sen sonra okumuyorsun ha.
kadar aynı yerde okumuyoruz artık. Ben artık Gebze'deyim, onlar Sakarya'da kaldı.
Yurttan bağışıklık kazandık. Yani çok iyi yemeklerde
Hem yurttan bağışıklık kazandık hem de kütüphanede sabahladığımız günler.
Ay, aga be.
Kütüphane mec me meclis diyecektim.
meclisi.
<laughs> Kütüphane
<laughs>
Dost meclisi.
mes mescidinde Türk kahvesi mi demledik?
Mescidi.
Uyumadık mı?
Aa, evet ya.
Çok güzeldi.
Ee, yabancılardan azar mı yemedik?
Çok değişik şey.
Evet.
Part neydi o?
Ne diyor bize? Kızlar mı yapmıştı? Öyle bir şey yapmıştı.
Yok.
Ama biz hak ettik onu. Öyle düşünüyorum. Çünkü kız ibadet ediyordu o sıra.
Kızlar namaz namaz kılıyoruz.
Hayır.
Ayıp.
Bu ne, bu ne ya?
Yeter.
Aa yeter.
Bu nasıl bir şey ya? Gibi bir şey söylemişti.
Aa,
Öyle bir şey çok hatırlamıyorum.
Şok <laughs> olmuştum.
bu nasıl yağydı?
Bu nasıl ya? Bu nasıl ya?
Bu nasıl yani?
<laughs> Evet, evet mesela. Biz hafızamızı birleştirip şey yapıyorum.
This is YouTube. Welcome to real life baby.
What? What? E bunlar, bunlar iftara mı kanka?
Akıl sağlığım yerinde değil.
<laughs> Bunun devamı. Bunlar ne?
Ay.
Saat kaç? Kanka onu birazdan yapacağım.
Hı, tamam.
Hepsini pişirmek istemedim aynı anda.
Neden? Kaplumbağa deden.
Güzel piş...
<laughs>
<laughs> İlk esprisi de arkadaşlar, bir saniye.
Kanka sakın o bardağa falan dokunayım deme.
Kanka iyi ki söyledim. Önümde duran kocaman morlar yoksa göremezdim.
Evet. Kanka bir şey söyleyeceğim. Yukarıda yumurta varmış. <laughs>
Bahadır iki oldu bu da ya.
Komiklikler, şakacıklıklar. Ne yapalım abi? Bu hayat esprisiz geçemez.
Geçmez bu arada. Doğru söylüyorsun hayat.
Bitmez. Kimse bitiremez. Bu video çok tatlı bir video olacak
Hı.
O
Değil mi?
bence.
dans ettiğimiz kısmı muazzam.
Bence de. Çok güzel.
Evet.
Abi koreografi deyince de we art.
Buradan yaklaşık sadece bir dakikalık bir şey kırpacağım sanırım. Onun dışında bir şey kırpmayacağım.
Oha, on altı dakika mı olmuş?
Bizde böyle hayat hızlı akıyor bebeğim.
Ha. Siz eşarbınızı bağlamaya gittikten beri açık.
Eşarbını yan bağlama, eşarbını bağlama.
Eşarbını yan
Devamını bilmiyorum.
ben giderim sana ağlama.
Arkadaş Şanlıurfalı da biliyor. Şey, İbrahim Tatlıses nereliydi?
Aa, aa, Urfalı.
Of course Şanlıurfa.
Of course.
Yeah, but I don't like her. He.
Her. <laughs> Okay.
Orayı keselim
Senin uykuya ihtiyacın var. I think you need to sleep, yeah.
Şu an yeah, a little bit. Okay.
Not a little bit. Böyle, böyle gel kanka aşağı doğru in. Bir anda ineceğim, dur. Dur. Üç, bir, iki. Üç, iki.
Geri kalkamıyor. <laughs> Geri kalkamıyor. Bir şey var, yapsana.
Eşarbını. Hı?
Yapsana onu.
Hadi dur, eşarbını yan bağlama.
Bir yine.
O kalkamıyor.
Eşarbını.
Üçüncü de yok. <laughs>
Biz, sen benden bir yaş küçük değil misin? Daha enerjik olman lazım.
Kanka iki yaş küçük, ne bir yaş küçük.
Abartma.
iki bin üçlü değil misin oğlum sen?
Kaç yaşındasın?
Birli bu.
Birliyim.
Kaç yaşındasın?
Ay boş ver, yıla bak, birli işte.
Şeyma, sen <laughs> gidiyor gidiyor bizi unutturuyor.
Şu sesini ayarlayamıyor ya.
Kaç yaşın, kaç yaşındasın sen?
Borazan.
Ha?
Pardon arkadaşlar.
Ben sana kaç yaşındasın diye soruyor muyum?
Şevval Hümeyra iki bin, e, iki bin ikinin
Üçlü.
Beşli.
aralığında aralığı otuz bir Aralık'ta doğduğu için
iki bin üçün aralı.
Aferin.
şey olmuyor. E, bir yaş küçük olmuyor. İki yaş küçük olmuyor senden. Bir yaş küçük olmuş oluyor.
İnşallah bu da Türkçe'ye konuşacak. Bir gün öğrenecek matematik hesabıyla beraber.
Bir şey söyleyeceğim.
Ya o kadar karışık şeyler anlatıyorsun ki nasıl aklımda tutayım neyse.
Sen
Kimliğinde ne yazıyor?
milletin, milletin devrelerini yaktım arkadaşlar, konuşamıyorlar.
Kimliğinde ne yazıyor? Cevap ver.
Kanka <clears throat> otuz bir on iki iki bin iki.
Ha tamam.
Hediyelerimi beklerim. Instagram şuraya yazıyorum adresimi. Oradan bana ulaşabilirsiniz.
Biz sana almadık mı? Nerede kolye?
Neyse o, o gün engel. Evet abi.
O odada.
Açıkla.
Ha, odada.
Aç, getir hadi. Hadi çıkar çıkar göster.
Seninki nerede? Nerede Nazmiye kolyeni
Sen attığını bilmiyorsun.
Seninki nerede?
göremiyorum. <laughs>
Geç konuş lan.
Ee, benimki şeydi bu arada, yurtta.
Ay çay demlemedim.
Hmm.
Gerçekten yurtta. Ve takıyordum.
Bu ben gördüm en son
Sürekli takıyorum bu arada. Bayağı bir takıyorum.
Ben gördüm.
attığım story'de vardı.
Bayağı bir takıyorum ben onu, çok beğendim.
Bu arada Instagram'larımızı takip etmek isterseniz Naz'ı takip etmeyin ama beni <laughs> takip edebilirsiniz. Şeyma Kösebaşkan. Ve arkadaşımın adını da söylesin.
Şey böyle Meyra yedim çok çek.
Bu neydi? Yedi çok çek. Bu şekilde yani eğlenceli insanlarız.
Evet.
Bu arada Naz'la sekiz aydır görüşemiyorduk.
Evet.
Evet bu arada.
Duygusal bir buluşmamız gerçekleşti ama kimse çekmedi bizim videomuzu.
Ne bu samimiyet be.
Biz böyle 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 olduk.
Evet ya. Ben boşuna ağladım o kadar.
Ya saçma.
<laughs>
Aldı da aldı. Bak bir de videoyu çekme durdur ya. <laughs> Bu arada bir diğer bir şey...
Allah'ım ya.
<laughs>
Ben hep Şeymacıyım arkadaşlar. Hümeyra'ya destek çıkmam çoğu zaman.
Evet, beni her fırsatta eziyor abi. Beni zorbalıyor.
Daha çok e, Şeyma ile birlikte <laughs> olup Hümeyra'nın üstüne gideriz.
E, tek başına gücü yetmediği için. Me- mecbur Şeyma'yla yani.
Hayır, daha zevk alıyoruz. Daha çok zevk alıyoruz.
Hı hı.
Sen diğer telefonun niye yanında senin?
Benim mi?
Evet.
Kanka ben businesswoman ya. <laughs>
Ay, şey, yurt dışından mı aldın iPhone'u?
Hayır.
E niye?
Zevk meselesi. Zengin takılmak istiyorum.
Ne alaka?
<laughs> İki telefonla.
Bu kızın açıklamaları bizi hiç tatmin etmiyor Şevval'e.
Ben saldım kanka.
Neden ama neden?
Kanka.
Olmadı kanka tabii ki o.
Olmuş gibi. Ama bunun kızarması gerekiyordu.
Kızarmamış mı? Kızar kanka ya.
Açı çok güzel, bozmak istemiyorum o yüzden.
Ay, çok mu attın içine?
Ne?
Dursana bir kanka.
Onu değil, diğer tarafına.
Sıcak su yaptı.
Sıcak su o değil. Sıcak su bu taraf.
Ama bu mavi.
O karışmış biraz. Hatalı o.
<laughs> Tüm bildiğimizi unutturacak şeyler söylüyor. Hayır kanka, mavi sıcak, kırmızı soğuk. Bu uluslararası bilinen bir gerçek.
Bu evde çoğu şeyi sorgulamamak gerekiyor.
Ben de su iç, su içeyim. Su çünkü az kaldı sahura.
Hayattır.
Evet, <laughs> hayattır ayrıca, doğru. Arkadaşlar sularımızı boşuna kullanmayalım. Çünkü bir su arıtmak çok kolay değil.
Çevre mühendisi olarak.
Evet. Şimdi
Şey pardon, ziraat mühendisi olarak.
ziraat mühendisi mi? Kim? Ben çevreciyim arkadaşlar.
Ben Şeymacıyım.
I like, I like, I like, I like, <laughs> I like gibi oldu, I like.
Aylak. Aylak adam seni. Bu da şov yapıyor, bu da iş yapıyormuş. Bu da hiçbir şey yapmıyor. Sadece su içiyor.
Rezil olduk baba.
Evet, grubumuzun maskotu da işte bu. Hiçbir işe yaramayan ama etrafı güldüren eden
<laughs> Çok fena. Yapsın.
Ne oldu?
Maskası dedi ya. Tekte mi açtı?
Böyle açılmıyor. Hayır, öyle bir şey.
Ha?
<laughs> Öyle bir şey oldu.
Şaşıracaktım çünkü helal olsun diyecektim.
Bıçağı kıracağım şimdi, diyeceksin ki bıçak tekti ama <laughs> evde başka bir.
Yok kanka, bıçak kurban olsun, hiç sorun değil.
Ama açamıyorum.
Ver bana be.
Yok mu şunu açacak şöyle.
baba yiğit.
Yok, bıçak, bıçağı tam sokamadım. Açamazsın onu öyle. Açamazsın ve hava, şey, <laughs> keşke görseniz çabasını.
<laughs> İki büklüm oldu artık.
Bana yeter ki yapamazsınız diye.
<laughs> Yapamaz.
Sonra
Yapamazsın dediler. Aşkım havasını alman lazım. Bırak. Bırak.
Başka bıçak var mı? Şurada daha büyük olursa daha yardımcı olur bana.
Var kanka.
Bir dakika, bir dakika. Ben bir şey deneyebilirim. Ben de, ben çabalayacağım, evet.
Şöyle mi yapacağım?
Evet. Nereden biliyorsun lan bu taktikleri?
İstanbulluyuz diye de yani.
Kanka bu arada yere vurmak en kolayı ama kimseye rahatsız.
Bir dakika. Bir dakika, bir versene.
Oha kanka.
Bir ver Allah aşkına. Ben bir açmaya çalışacağım.
Ebe bu arada. <laughs>
Kanka yere dökülmesin.
Aşkım hava almanız alması lazım.
Evet, olması gerekiyor.
Ver bana.
<laughs> Dışarı gezdirin bir gece.
İnandıramıyorum da bununla alırsak <laughs> bir tek bunun havasını almayabiliriz bunu yaparsak. Yine açamadım.
Elinle yapamazsın dedik biz.
<laughs> Bu arada açamadı, havasını aldığı halde. Bozuk mu?
Hayır, güzel kokuyor.
<laughs> Esrar çeker gibi o gösterdi.
Diye. Ben de koklayayım. Çünkü geri kalamam.
Sen de esrar çek gibi kanka.
Öyle bir deneyimim olmadığı için bilmiyorum nasıl çekilir.
Esrarengiz.
Ya hep bunlar <laughs> neyse.
<laughs> Saçma salak konuşma. Acı biraz.
Şaka şaka. Gerçekten şaka yaptım bu sefer. Yaptım yemin billah.
Bunu beğenmedin galiba.
Ay yani zaten içmiyorum kanka.
Beğenmedin galiba.
Beğendim, onu da kokladım. Şu benim su, en son su içiyordum. Çevreciydim. Sonra bir anda bana şey verdiler. Yardım etmiyorsun falan diyorlar bir de.
Ye- etmiyorsun çünkü. Sabahtandır yaptığın hiçbir iş yok.
Aşk olsun. Ben buradayım ya, yetmez mi?
Yetmez.
Yeter.
Ya. Yetmez diyeceksiniz diye çok korktum.
Bu yetmez dedi bu arada.
Ben yetmez dedim aslında.
Gerçekten mi? Demek ki, demek ki şerefsiz insan
Kanka ne bu?
Her şeyi yapabilir.
her şeyi yapabilir.
Bu da bir sana tecrübe olsun arkadaşım.
Biz bu tecrübelerden çok geçtik ya.
Biz de
Kızlar, kızlar,
Güvencemiz dağların.
yollardan geçtik.
kızlar. Kanka bir şey söyleyeceğim. Harbi sessiz olalım bu arada.
İki telefon, bir bad bitch.
Kanka sessiziz aslında. Daha ne kadar fısıldayalım.
Kanka.
Kanka biraz daha sessiz konuşabiliriz.
<laughs> Şey, editim biraz daha iyi olsa şey koyardım şuraya.
Kanka bir...
Sessiz ol şeyi, uyarısı böyle.
S C.
Keşke mikrofonumuz falan olsa da fısıldadığımız anda şey olsa, duysa bizi.
Altı falan oldu herhalde. <laughs> Aynen, bir tane mikrofonumuz eksik, bir editörümüz eksik.
Ay sen alırsın ama ileride.
Arkadaşlar siyah zeytin de koyayım yer misiniz?
Yeter ya.
Yok ben siyaset hiç sevmiyorum.
<laughs> Bunu koyabilirim. Benim için bir sıkıntı yok. Ee, ne diyecektim ya? Diyeceğimi de unuttum. Biz sanırım sadece böyle hazırlayacağız ve ezan okunacak ve mal gibi bakacağız. Öyle bir şey hissiyatım var açıkçası birazcık. Bu arada gerçekten bir şey yapmadım. Sağ olun yani.
Haydi namaza, haydi namaza. Bunun farkındasın yani.
Tabii. Ben her şeyi farkında, farkında olarak yaparım.
Şunu aç o zaman kanka ya, elim çünkü.
Tabii ki.
Oh my god. Keşke diğer tarafa açsaydım. <laughs> Soğuk olan tarafa açtım.
Normalde sıcak şeydir ama o işte onların iki telefon, bir bad bitch.
Evet, patateslerimiz kızarıyor şu anda. Hıçkırık tuttu beni, tuttu da kuruttu. Ay. Bence bu kadar yeter bu açıda. De şu an <laughs> bu şekilde patateslerimiz. Telefonu içine düşürmem yok mu?
Allah korusun. Beni de çek.
Çekmez miyim?
Çekme.
Anne, anne çekemedim.
Evin hamarat kızı. Buradan kaynanama selamlar bu arada.
Bir dakika, bir dakika.
İstersen bunun linkini atarsın kaynanana.
Ee, okey tamam. Tuşlu, tuşlu telefonundan izleyebilirim.
Kesin atar bu. Şimdi bir de sofrayı çekerim. İzlediğiniz için teşekkürler.
Kanka sofrayı çekmesen çok olur.
<laughs> Çekme yavrum, beğenmezler bizim fonimizi. <laughs> Arkadaşlar. Wow. <laughs> Hadi bize afiyet olsun. Bazen hayatta kendimi şu limon gibi hissediyorum. <laughs> İşe yaramıyor.
Ya salak kork.